Bu ne lan? Kafamın üstüne bak Ege.
Ne oldu lan?
Çabuk.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bek. O ne lan?
Senin bayrakta sik mi yazıyor <laughs> bana böyle?
<laughs>
Kanka sağ çaprazdasın, sen yapış.
Yapışıyorum. Dur, ne durum? Yakışıyor mu lan top?
Topa niye öyle dedin?
<laughs> Top çünkü. <laughs>
Ben vuruyorum.
Sola gidecek tabii ki top.
Öyle bir baktı yüzüme giderken.
Kanka gönder, yürü.
Kanka topu niye bıraktın?
Kanka, kanka, kanka.
Lan ne yaptın? Kanka <laughs> topu niye bıraktın?
Kanka atarsın bence, ben sana güveniyorum.
Ben kendime hiç güvenmiyorum. Neden diye sor.
Neden?
Kaplumbağa.
Arkadaşlar bu videoyu ha bir dakika dedemin evine vuracağım.
Hadi Nuri.
Amına koyduğumun lan.
Aa!
Niye böyle bir şey yaptım?
<laughs> Ne oldu orada?
Boş ver, gözlerini kapat.
<laughs> Sen miydin o?
Evet.
Ben adamları şey yapayım, iteyim kanka, sen at.
Git, ben atacağım.
<laughs> Haribo'dur onun adı. Meyve suyulu.
Meyve suyulu.
Meyve suyu.
Meyve suyunun içine meyve suyu katıp içersen ne olur biliyor musun? Bardağı doldurmuş olursun.
<gasps> Yeter. Aa.
Gol attırdım adamlara. Ege.
Ah, ha.
6 gol yiyince benim sıfat.
Kanka sen çok kudretlisin kanka, yaparsın.
Ben mi abi?
Evet.
Ben Kur'an satıyordum.
Lan lan top. Hayır. Oh. Oh.
Çok iyi çevirdin.
Kendime atıyorum.
Adam daha güzel çevirdi ama.
Ha aslında biz nitroya basınca osurmuş oluyoruz.
Ben bunu var ya en son ne zaman düşünmüştüm biliyor musun?
Ne zaman?
6 yaşındayken NFS oynarken düşünmüştüm.
<laughs> O zaman 6 yaşında bir çocuğun beynine sahip.
Komik. Zurna dürüm.
Geliyoruz. Oh, geliyoruz. Aa, <laughs> pardon.
Ne yap?
Pardon. Geliyoruz. Geliyoruz. Oh. Aa Pietro.
Anime ismi.
Hayır lan, hız yapan çocuk var ya Marvel'da.
Hız yapan çocuk. Ben de Maganda falan sandım.
Hız yapan çocuk. <laughs>
Ege arkandan bir top geliyor. Tek mal varlığım zurna dürüm.
Çok iyi koymadım mı? Ne?
Oy.
Ne? Ne?
Oğlum biz köydeyiz lan.
Aa harbi lan. Oy çok iyi sokmuş. Aha, tam ağzıma like.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> Bak şimdi geliyor chat.
<laughs>
Chat mi?
Evet mi?
Chat mi?
Aa evet, yayın açtığın için değil mi?
<laughs>
Reklam.
Fuck.
Çık kanka çık. Discord kızıyla olur, bu takım olmaz.
Liam. <laughs>
Yalnız bir şey diyeyim mi? Telif yiyebilirsin şarkılardan. Gol atınca falan çalıyor ya dınk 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 falan.
Orayı kendim seslendirdim o zaman.
<laughs>
<laughs> Hadi bir maç daha alalım da şunu 3-1 yapalım hadi.
<laughs> Espri yapacağız.
Espri mizaj.
Bize gidiyor, bize gidiyor.
Kim attı lan?
Yıldız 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 yıldız.
<laughs> Yıldız yıldız yıldız.
<laughs> Tek mal varlığım.
Zurna dürüm.
Zurnadır.
Hayır.
Hayır nasıl ya? Piri Reis ne yapıyorsun ya? Adam mezarından kalkıp gelmiş Rocket League'ini oynuyor ya.
Komikti.
Gemi işlerini bırakmış, araba sürüyor.
Güzel. Demişti. Baskın.
Kanka top topu çeker.
Kimi çekti ben görmedim. Allah Allah, kimi çekti?
Herkes topa koşuyor. <laughs> Anladın mı?
Ha, ben koşmadım. <laughs> Aynen.
<laughs> Sadece topa odaklanmam lazım.
İnce.
Topla top olmalıyım. <laughs> Ya bu nasıl cümle?
Topla top olmaz.
Hayır, hayır, hayır.
Gol girdi.
O Piri Reis önümden geç.
Lan. Öcünü alıyor Piri Reis bizden öcünü alıyor.
Bir de gece gemiciyle ne diyorum lan?
Öf.
Gemici de gemiciyim. Galaksinin en sıcak pizzası. Oo. Tamam ben senin totemindim orada. Üstünden seni izledim bak. Bak şimdi. <laughs>
Ege yap. Galaksinin en sıcak topu.
Galaksinin en sıcak sol. Oh, oh, evet.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Evet, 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 evet.
Dünyanın en güzel golüydü. Adam senin için vurdu lan.
<laughs> Eyvallah.
Ne yaptın?
Adama gol attırmışım galiba.
Yok be.
O.
Sen adamdan sana, senden adama yani top olmuşsunuz.
<laughs> Gücü hissediyorum.
Oy. Kendime var ya şey verdim, pas verdim bak.
Of.
Kendi kendime pas verdim.
Ha hem <laughs> ters dönüp dik durup hem de topu atmışsın.
Dik mi? 3-3 yaptım, berabereyiz.
Ve adamların kalesini tutarsam topun girmesini engellerim.
Ha bizimkini tutsan çok daha iyi olabilir.
Ha doğru lan, pardon <laughs> yanlış söyledim. <laughs> Hain ilan edildim bir saniye.
Tamam.
<laughs> Nasıl sınır dışı edildim?
Nasıl sınır dışı edildim? Yarın ZEDRA kanalında.
<laughs>
Kanka bana vurma artık lütfen.
Özür dilerim.
<laughs> Ne istiyorsun benden? Pork efekt yaptım.
Kafamda adını bilmediğim <laughs> topu halk olarak düşünürsek biz de torsak alırız maçı bak.
Kentsel dönüşüm ve... <laughs> Ne oluyor? Sorun tek taşa etmiyoruz hepimizi toplasak.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka vermeyiz.
Oy çok iyi döndürmedim mi?
Kanka dedim sokacak ZEDRA bizim kaleye.
Ben öyle bir insan mıyım ya?
Seyro ve skora bak.
Ha? <laughs>
Skora bak.
Skor 3-1. Diyecek çocuk.
Kanka topu götürüyorlar, koş.
Yakıştı mı lan size top?
Vallahi aynısını diyecek.
<laughs> Araba taklidi yaparak bu oyunu kazanabiliriz. Araba taklidi.
Ne diyor?
<laughs> Araba taklidi.
Avlama sesi duyuyorum.
<laughs> Kanka vitesi değiştiriyorum bir dakika. Miyav miyav miyav. <laughs> Allah Allah.
Onunu vurdum. Yeter. Yeter artık. Gol yemek istemiyorum. Kanka dik gitme direkt. Sen gitme kanka, yanıma kal. Bak sana bir şey anlatacağım, gel. Bak taktiğimiz bu, tamam mı? Şimdi sen beni takip et yeter.
Ne? Tamam.
O. <laughs>
<laughs> Gol attım. Taktik buydu, evet, dağılabiliriz.
Bolcam'le oynamayan da ne?
Kanka oraya koyma lütfen.
<laughs>
Ege'nin dili düğümlendi orada beni görünce. Dur.
Bak.
LeBron James. Oo!
Oy. Hı.
Ekran aç. Edit'i izleyeyim ben yemek yerken.
Olur.
Editizm dedim sanırım yanlışlıkla.
<laughs>
Aa, editizm acaba böyle mi bulundu lan?
Aa.
Edit'i izleyeyim. Editizm. Anam.
Aa.
Uy.
Oy. Oo!
Allah'ım girsin.
Ne oldu? Ne oldu öyle?
İsa.
Ne yaptın?
Ananı avradını.
Oh.
Oynayışa bak babanın ya.
<laughs>
Oy.
Kanka niye bizi izleyenler top? Kendi türlerinin acı çekmesini izliyorlar.
İzleyiciler Brahman'ın oğlu. Mi. Mi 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 mi.
Me me me.
Ne?
Niye nereden nereye hayvan sesi çıkartmaya geldik ya?
Yakışıyor mu lan size top?